Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arabalar ve robotlar futbol oynuyorlar. Atışa bak.
Yakalayacağım. Hop. Leo, tut.
Leo'nun dikkati dağıldı. Uçağı izliyor.
Leo.
Scoop, Leo'nun oyuna konsantre olmamasına kızıyor.
Hmm.
Ekskavatör oyuna devam etmek istiyor. Ama gökyüzündeki uçaklar çok güzel.
Merhaba, futbol mu oynuyorsunuz?
Oynuyorduk.
Hey, arkadaşlar. Peki ben hangi takımda olacağım?
Ne? Sen mi?
Evet, ben. <laughs>
Oynamayı biliyor musun?
Göreceğiz.
Bizim takıma gelmeye ne dersin?
Ama biz üç kişiyiz.
O zaman benim yerime oynasın.
<laughs> Teşekkürler.
Ben de biraz uçakları izleyeyim.
Futbol maçı devam ediyor. Top Lea'da. Lifty'ye pas attı. Ve gol! <laughs> Lea'nın takıma yararı oldu.
Oo.
Leo bu arada havaalanına geldi. Burada büyük bir inşaat var. Uçuş pistinde bir yoğunluk var. Uçaklar ne havalanabiliyor, ne inebiliyorlar.
Ama böyle olmaz ki.
Acilen kontrol kulesi yapmamız lazım ki uçaklar ne zaman inip ne zaman havalanacaklarını bilsinler. Bak, Leo bir sürü parça getirdi. Onları birleştirelim. Zemin katın duvarları, mavi kenarlar, iki tane sarı silindir,
<laughs>
kırmızı plakalar. Bu kubbe kulenin kontrol odası. Çatı.
Kubbenin bir parçası daha. Anten. Ve kapılar. Kontrol kulesi güzel oldu. Çok da yüksek. Top Lea'da.
Gol!
Sanırım robotlar oyun oynamaktan yoruldular. Ay, mavi robot yorgunluktan yere yığıldı. Robot, gökyüzünde ne var? Bunlar Leo'nun da izlediği uçaklar. Neden hala havadalar?
Hmm. Leo hala dönmedi.
Aa evet. Gidip ne yaptığına bakalım.
Haha! Leo kontrol kulesi yaptı.
Vay! Uçakları ben yönlendireceğim. <laughs>
Kontrol kulesinin kubbesine çıkman gerekiyor.
Aa. Yukarıya çıkamıyorum.
Asansör lazım.
Platform seçelim.
Üçgen olmaz.
Peki kare olan?
Hayır.
Yuvarlak platform.
Evet. Bu olur. Her şey hazır.
Her şey hazır.
Harika, yukarı çıkıyorum.
Vay, bir sürü düğme. Leo uçakları yönlendirmeye hazır.
Kırmızı uçak. Pisti terk et.
Kırmızı uçak pistten çıkıyor.
Mor uçak. Uçuş izni verildi.
Mor uçak motorlarını çalıştırdı. Havalanıyor. Pist boşaldı.
Turuncu uçak. İnişe geçebilirsin.
Turuncu uçak iniyor.
Kırmızı uçak.
Havalanabilirsin.
Bir uçak daha iniş yaptı. Bakın, pembe bir robot.
Merhaba. Futbol oynayalım mı?
Hadi gidip oynayalım.
Harika! Dört robot dört arabaya karşı oynayacaklar. Bu çok eğlenceli olacak.
Hı?
<laughs> Haha, Scoop, gol mü yedin?
<laughs>
Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Burası havaalanı.
Kırmızı uçak iniş izni verilmiştir.
Lea hava trafik kontrolörü olarak çalışıyor. Uçaklara ne zaman havalanıp inebileceklerini söylüyor. Kırmızı uçak park yerine geçiyor. Peki havaalanı binasında ne oluyor? Bakalım mı? Leo ve Lifty bagaj bandını yapıyorlar.
Ha?
Bu son parçası.
Lifty, onu çalıştır.
Yükleyici Lifty düğmeye basıyor. Bagaj taşıma bandı hareket ediyor.
Ha? Peki bagaj nerede?
Bence gidip bakmalıyız.
Uçak ineli çok oldu. Yolcular uçaktan inmiş. Robotlar bagaj bölümünü boşaltıyorlar.
Neden bu kadar uzun sürdü? Robotlar hızlanın lütfen.
Kırmızı robot bavulları aşağı atıyor. Diğerleri onları yakalıyorlar. Aferin size.
Vay! Bir sürü bavul var.
Oh! Yakaladım.
Uçakta bagaj kalmamış.
Merhaba, yardım edelim mi?
Merhaba. Bagajı boşalttık.
O.
Galiba robotlar çok yoruldular.
Merhaba. <laughs> Bunların hepsini nasıl terminale götüreceksiniz?
Hmm.
Şey, ı, ı, robotlar.
<laughs> Yeni bir araç yapalım.
Evet, evet. Bagajı terminale götürmek için.
Lea ve Leo aynı anda aynı şeyi düşünmüşler. Tüm parçaları birleştirelim. Gövde, motor, tekerlekler. İkisini bu tarafa takalım. İkisini de diğer tarafa. Toplamda dört tekerlek var. Kabin, şoför koltuğu, renkli düğmeleri olan kontrol paneli, pedallar, direksiyon, iki tane kapı. Bu nedir? Radyatör ızgarası, farlar, tepe lambası, römork bağlantısı, ön cam, bagaj taşıyıcısı hazır. Ama bu araç bagaj için değil ki.
<laughs> Bekleyin.
Bize römork lazım.
Evet, haklısın. Hadi gidelim.
Arkadaşlarımız römork aramak için hangara geldiler. Römorku olan traktörü mü alalım?
Mm-mm.
Hayır. El arabası?
Hayır, bu bagaj için uygun değil.
Ama robotlar onu eğlenceli buluyorlar. <laughs>
İşte bize bunlar lazım.
Hadi gidelim.
Scoop römorkları araca takıyor. Robotlar Lifty, Scoop ve Leo bavulları römorklara yüklüyorlar. Onları güzelce yerleştirmişler. Aferin size. Lifty yeşil bir bavul getirdi. Scoop turuncu bavulu aldı. Bakın, Leo kasasında bir sürü bavul getirmiş. Gidebiliriz. Tüm bavulları yükledik.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Herkes yardım ettiği için uzun sürmedi.
İşte bagaj geliyor. Arkadaşlarımız her zamanki gibi çok iyi bir iş çıkardılar. Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Merhaba Scoop. Ne yazık ki hava bugün kapalı ve rüzgarlı.
Ay.
Bak, yapraklar uçuşuyor.
Ah.
<laughs>
Ha?
Günaydın Scoop. Gidelim mi?
Günaydın. Hah. Peki gidelim. Umarım yağmur yağmaz.
Arabalar bugün piknik yapacaklar.
Al bakalım.
Kurabiye. Lea çok sevinecek.
Uçak yapraklarla kaplı. Robotlar onları temizlemekte zorlanıyorlar. Ay, mor robot yaprak yığınının içine düştü.
Merhaba. Gitmeye hazır mısınız?
Ah, sanırım hayır.
Her yerde yaprak var.
Uçağın da temiz olması gerekiyor.
Uçağı hangara koyabiliriz.
Bu hangar çok eski ve paslı.
Aa, bak sen. Burada bir hangar olduğunu bilmiyordum.
Ee,
Bence onu boyamalıyız.
Ben tek başıma hallederim. Oy, oh.
<laughs> Sanırım sana yardım etsem iyi olur.
Şöyle yapalım. Scoop'la Lea hangarı halletsin. Biz de uçağı getirelim.
Mavi robot uçağa biniyor. O pilot olacak. Türbin dönüyor ve robotları geri itiyor.
motoru kapat.
Hmm, uçağı hareket ettirmenin en iyi yolu bu mu?
Hayır. Uçağı hangara götürmek için uçak çekicisi yapmamız gerekiyor. Tamam mı?
Bu doğru Leo. Hadi parçaları indir. Onları birleştirelim. Bu şasi. Tekerlekler, kabin, kapılar, tepe lambası, şoför koltuğu, direksiyon, farlar ve uçağın tekerleğini kavrayacak olan tutucu.
Hmm. Ha?
Mavi robot direksiyonun başına geçti bile. Uçağı çekmeye hazırlanıyor. Eyvah! Ön camı unuttuk.
Dur.
Sanırım onu hangarda görmüştüm. Bakalım mı?
Bence turuncu yapalım. Daha güzel olur.
Hayır, mavi.
O zaman kendim boyarım.
Fırçayı ver. Hayır. O. O.
Hmm.
Burada neler oluyor?
Bunun suçlusu Scoop.
Lea üzerime boya döktü. Hangarın kapılarını turuncu yapmak istiyor.
Anladım. Ya sen?
Bence mavi olsun.
Turuncu daha çok yakışacak.
Ha, hmm.
Belki de kapıları iki renkli yapabiliriz. Özür dilerim Scoop.
İyi fikir.
Hey, bakın ne buldum.
Bize ön cam lazım. Bu olur mu Leo?
Mm-mm.
Peki bu?
Hmm.
Bu olur mu?
Evet. Teşekkürler Lifty.
<laughs>
Ön camı Leo'nun kasasına yükleyelim. Ay, yağmur başladı. Acele etsek iyi olur. <laughs> Neyse ki robotların şemsiyesi var. Mavi robot gelenleri fark etti. Leo ön camı getirdi.
<laughs>
Uçak çekicisi hazır. Tutucu uçağın tekerleğini kavruyor. Artık uçağı hangara çekebiliriz.
Hadi gelin.
Harika! Uçağı hangara götürebildik.
Yağmur hala durmadı.
Arkadaşlar, kurabiye.
Evet.
Bakın gökkuşağı. Yağmur durdu.
Artık piknik yapabiliriz. <laughs>